Doçent Doktor Özyaral, karbonhidrat tamamlanmadığında vücut kaslarda birikeni yakar ve kaslar çöker dedi.
Bugün ekmeği konuşalım. Soframızda ekmeğin yeri nedir? Ne kadar yiyoruz? Baktığımız zaman Anadolu toplumumuza ekmeğin çok ciddi tüketildiğini görüyoruz. Çünkü normal olarak insanın günlük ihtiyaçlarında karbonhidratlar, proteinler, yağlar, vitaminler, bütün bunlar yer alıyor. Karbonhidrat ihtiyacının da bir normal günlük enerji ihtiyacının işte %50'si ile 65'i arasında dengelendiğini görüyoruz. Ama bunu tamamen ekmeğe dayadığımız zaman son derece sıkıntı olur. Ama hiç ekmek yemezsek bu da sıkıntı olur. Burada herhalde başlığımız mutlaka ekmek yiyin olmalıdır. Hayatımızda mutlaka ekmek yemeliyiz ve her öğün ekmek yemeliyiz. Biz burada diyet yapıyoruz diyerek sofradan tamamen ekmeği kaldırıyoruz. Beyaz ekmeği kısmen kaldırmakta büyük fayda var. Beyaz ekmeğin de kendine ait faydaları var. Tabii ki bu beyaz ekmeğin faydaları nedir diye baktığımız zaman son derece önemli. Bağırsağın hareketliliğinin sağlanması, vücudun ihtiyaçlarının karşılanması, meydana gelecek herhangi diyetti, diyareydi, kolitti gibi hastalıklarda özellikle beyaz ekmeği, hatta kabuğunu yediriyoruz. Ciddi anlamda yediriyoruz.
Ekmek yemeyen kaslarını yer.
Ekmek normal ihtiyacımızda yemek zorundayız. Çünkü ekmeği yemediğimiz zaman biz aynen şu tanımlamayı yapıyoruz. Kasınızı yiyorsunuz diyoruz. Çünkü siz karbonhidratı tamamlamadığınız zaman vücut bunu kendisi tamamlamak isteyecek. Çünkü şekere ihtiyacı var, glikoza ihtiyacı var. Ne yapacak? Karbonhidratları devirecek. Yani bir vücutta reaksiyonlar zinciri başlayacak. Dolayısıyla ne olacak? Kaslarda birikmiş olan karbonhidratları yakacak. Dolayısıyla vücudumuzu çökeltecek. Ben ekmeksiz diyet yapıyorum, yanlış bir mantık. Tam buğday ekmeği tüketilmelidir. Mısır ekmeği tüketilmelidir. Çavdar ekmeği tüketilmelidir. Ama ekmek mutlaka tüketilmelidir. Şimdi mesela çavdar ekmeği diyoruz, tam buğday ekmeği diyoruz. Bunlar doygunluk yaratan ekmeklerdir. Siz bir dilim sabah kahvaltısında Bir dilim öğlen yemeğinde, bir dilim akşam yemeğinde yediğiniz zaman zaten diyet yapıyor vaziyettesiniz. Zaten karbonhidrat miktarını düşürdünüz. Ama öğleden sonra biz mesela ara öğünleri çok öneriyoruz. Öğün sayımızı 5'e çıkarın diyoruz. Yani 3 büyük öğün, kahvaltı yapılmadan olmaz.
Kilolu insanlar diyete başladıklarında ilk hamle ekmeği kesmek oluyor. Yaygın yanlışlardan biri bu. Zira ekmek tek başına kilo sebebi değildir. Hatta doğru tüketildiğinde zayıflamaya bile yardımcı olur.